Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. iki bin on beş yılında gezegen döngüleri iş, kariyer ve para durumunuzu nasıl etkileyecek? Evet, bunları inceleyelim. Öncelikle tabii ki gezegeniniz Merkür'ün iki bin on beş yılındaki retro hareketlerini söylemek istiyorum. Bu dönemlere hem iş hayatınızda hem özel hayatınızda dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle Merkür işbirlikleri, anlaşmalar, sözleşmeler genel olarak sizin iletişiminizi temsil ettiği için e, bu dönemlerde biraz daha dikkatli olmalısınız kariyer hayatınızda. yirmi bir Ocak bir Şubat aralığında Kova burcunda retro harekette olacak. Bu daha çok uluslararası konular, e, seyahatler veya eğitim gibi konuları etkileyebilir. on dokuz Mayıs on iki Haziran arası burcunuzda retro harekette bulunacak. Bu dönem biraz zihinsel yapınız içe dönük olabilir, iletişim gücünüz yavaşlayabilir. Ee, yine önemli e, sözleşmeler ve imzalar için bu dönemde dikkatli olmak gerekiyor veya ertelemek gerekiyor. on yedi Eylül dokuz Ekim arası Terazi burcundaki retro hareketi daha çok duygusal konularda sizi etkileyebilir sevgili ikizler. Evet, yılın e, önemli e, dönemlerini, e, özellikle kariyerinizi etkileyecek dönemleri e, incelediğimizde Mart ayı burada e, dikkat çekiyor. beş Mart'la başlayan ve Mart sonuna kadar olan dönemde e, kariyer evinizi etkileyen dolunay, yeni ay ve güneş tutulması burada bazı önemli değişimler meydana getirebilir. Eğer arzu ettiğiniz ama cesaret edemediğiniz bazı atılımlar varsa kariyerinizle ilgili bu dönemden sonra daha kararlı hareket edebilirsiniz. Ee, yeni gelişmeler olabilir, yeni teklifler olabilir, terfi, yer değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir. Ee, özellikle Balık burcundaki bu tutulma bazı sonlanmaları, dönüşümleri de temsil ediyor. Sizi de etkileyebilir. Ee, sevgili ikizler, e, e, bu doğum gününüz eğer son günlerde ise, e, e, son dekan bir ikizlerseniz bu etkileri daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Venüs sekiz Mayıs altı Haziran arasında para evinizde olacak. Bu gelirlerinizi arttırabilir, parasal şanslarınızı arttırabilir. Bu dönemde maddi sorunlarınızı daha rahat çözebilirsiniz. on bir Ağustos'tan sonra Jüpiter Aslan'dan ayrılıp Başak Burcu'na geçecek. Kariyerinizi daha fazla destekleyecek aslında yılın ikinci döneminde. Bu dönemde hem aileden destek alabilirsiniz, hem ev, emlak, mülk gibi konulardan maddi bazı destekler bulmanız söz konusu veya bu alanlarda yatırımlar yapma şanslarınız olacak.
Ağustos sonları yirmi dokuz Ağustos'tan itibaren başlayan ve on beş Eylül'e kadar olan dönemde yine kariyerinizle ilgili önemli fırsatlar karşınıza çıkabilir, işbirlikleri olabilir, teklifler olabilir, yeni atılımlar söz konusu olabilir ve bu dönemde olacak gelişmeler maddi durumunuzu da daha fazla destekleyecektir sevgili ikizler. Evet, genel değerlendirmemiz böyle. iki bin on beş yılında aşk hayatınız nasıl olacak? Şanslı günleriniz hangisi? Lütfen ekrandaki linki tıklayarak izlemeye devam edin. Mutlu ve başarılı bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz